Günaydın. Günaydın dostlar. Günaydın. Günaydın. YouTube'da şu an canlı yayındayız ve Instagram'da. Eş zamanlı başladım. Hangisi sizin için eğlenceliyse, kolaysa lütfen. İki cihaz varsa iki cihazdan da açın. Artık hafta içi her sabah SAHİDENDE bilinçli sabahlar geri döndü. Yeni gün bana sihri göster. Bu yeni yayın bana sihri göster. Evet dostlar, sabahları artık birlikte miyiz? Şöyle biraz geriye gideyim. Çok yakında gelmişim. Her sabah, cumartesi pazar hariç. Ki cumartesi pazar da biraz nefes alın. <laughs> Her sabah benimle güne başlamak neye benzerdi? Her sabah soru ile başlamak, her gün soruda olmak neye benzerdi? Bu ne yaratırdı? İlk soru sormaya Access Consciousness'la başladığımda aslında biz hayatımız boyunca sorular sorduk. Ve sorduğumuz sorularla da yarattık. Nasıl mı? Eskiler ne diyor? Bir şeyi kırk kere söylersen olur değil mi? Bazen farkında olarak ya da farkındalıksız, bilinçten ya da bilinç karşıtlığından sorduk, söyledik ve ne oldu? Başımıza geldi. <laughs> Bir şeyi kırk kere söylersen olur der ya atalarımız. Aynen öyle. Ve sen şunu dedin. Güzel bir şey olduğunda wow işte ben bunu sormuştum, söylemiştim. Ya da dersin ki ya aklıma geldi, başıma geldi, görüyor musun? Cancağız. Bir deneyeceğim. Sen ne söylüyorsan sistem çalışıyor. Senin emirlerini yerine getiriyor. Şimdi biz her sabah güne başlarken soru sorarak bu sorular yapıcı, yaratıcı, oluşturucu, dünden daha büyük olmana katkı olacak sorular olacak. Biraz hızlı geçeyim, böyle tadımlık tadımlık olsun. Bundan daha iyi nasıl olur? Bu da bir soru örneğin. Bundan daha iyi nasıl olur? Onu da anlatacağım bir gün. Şimdi güne başka bir şeyle başlayacağız. Bu yeniden başladığımız SAHİDENDE Bilinçli Sabahlar'da yeni bir şeyle geldim size. Bu ay bunun eğitmeni de oluyorum. Çok yakında sınıflarıyla ve seanslarıyla ve hediye seanslarıyla da, Zoom'larla da sizlerle birlikte olacağım. O ne? En çok insanlar, e, ha şeye başlayayım dur. En çok insanlar benim bende gördükleri ve rahatsız oldukları şey aslında o. Ve ben <laughs> bunun üstüne seçmiştim onu.
Kahkaha, gülmek, sorular ve kahkahalar. Yine bununla başlamak ne, neye benzerdi, ne yaratırdı? İlk ben Access'le soru sormaya başladığımda, şimdi bütün sınıflarda hep soru var, hep soru var. A dedim ya ben bunu pratik yapayım, her gün sorayım. Her gün sorayım. O zaman tabii yeniyim. Nasıl sorular soracağım konusunda çok net değilim. Bu soru yaratır mı yoksa bu soru beni terse depresyona... Hani bazı sorular var, bazı kelimeler var. Onları hayatımızdan çıkarıyoruz. Eğer sen o kelimelerle neden başıma bu geldi dediğinde sistem onu sana tekrar tekrar yaşatır. Gibi gibi. Her gün soru yazmaya başladım ve bu soruları sizlerle paylaştım. Ve o başlığın adı buydu. Her gün soruda kalmak ne yaratırdı? Sahiden de. Her gün soruda kalmak ne yaratır? Yeni sezon <laughs> öyle başladık. Her gün soruda kalmak ne yaratırdı? Sahiden de Bilinçli Sabahlar geri geldi. Sahnede tekrar rolü varmış. Bundan daha iyi nasıl olur? Ama neyle geldi? Kahkaha yogasıyla. Kahkaha yoga lideriyim ben. Yakında da dedim biraz önce eğitimlerine de başlayacağız. Sınıflarına da başlayacağız. Bundan daha iyi nasıl olur? Hatta kampa gidiyorum. Adrasan'a, Antalya'ya. Gelmek isterseniz herkes gelebilir. Bana ulaşın. Bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi sizin için buraya notlar aldım. Bu notlar ne? Tam bir <laughs> emekli öğretmen edasıyla notlarımı size <laughs> okuyorum. Bunları biliyor muydun? Sana sorum bu şimdi. Bunları biliyor muydun? Bir pür dikkat. Her ne yapıyorsan buraya bir dikkatini ver. Günde bir dakika yapacağım bir egzersiz var. Şimdi her sabah yapacağız onu. Hazır mısın? Her sabah bir dakika bir egzersiz yapıyoruz birlikte. Ama dakikayı nasıl tutacağım? Biraz dakika tutsun. <laughs> Şuradan saatten başlayalım. Orada büyük dakika. Neyse. Siz tamamlarsınız sonra. Hiç önemli değil. Önemli olan başlamak. Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz. YouTube'a da geçin. YouTube'da da beni yalnız bırakmayın. Ben yalnız değilim. <laughs> Biliyorum orada da varsınız. YouTube'u da şenlendirin lütfen. Hello YouTube, show me the magic. Instagram, bu yayın, show me the magic. Bu yayını ne zaman izliyorsan dostum, bana sihrini göster. Ne yapıyorsun? Bursa'dan sevgiler demiştim. İzmir'den de sevgiler. Alan şimdi alan, alan şimdi alan. Her neredeyseniz dostum. Her neredeyseniz.
Nerede olduğunuzu yazar mısınız? Bu videoyu izleyen dostum, canlı yayında ve sonrasında hangi şehirdesin? Oradan aynı Gülsüm gibi bana <laughs> Bursa'dan selam gönderdi. Sen de gönderir misin? Alan, şimdi alan. S O P'leri de açıyorum. Olasılıklar Senfonisi. Hadi kaptınız S O P sonunda. Pazartesi günü S O P hediye seansım var. Grup S O P. Seçiyorsan Blue Monster'a geliyorsun. Blue Monster için ücretsiz. Diğer arkadaşlarım için ben Blue Monster falan dinlemem hocam gelmem diyorsan da e, minnak bir ücreti var. Onu öder gelirsin. Bundan daha iyi nasıl olur? Günaydın, günaydın. Kocaeli. Wow. <laughs> Evet dostlar, kalpler gelsin o zaman. Algoritma, kalplerimi gördün mü? Sistem gördü kesin, sen de gördün. Bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi gelelim egzersizimizle ilgili ayrıntılı bilgiye. Günde bir dakika. Bir. Bir dakika. yirmi dört saatte kaç dakika var? Kaç dakika var gerçekten? <laughs> Onu bana yazsanıza. yirmi dört saatte kaç dakika var? seksen altı bin öyle bir şey miydi? Bakayım. seksen altı dört yüz gibi bir şey miydi? Kaçtı kaçtı? <laughs> Günde bir dakika yapacağım bir egzersiz var. Beraber yapıyoruz. Bu ne? Neye katkı? Tansiyon ve kan şekerini dengeliyor. Dengeleyip. Dur şöyle söyleyeyim. Bir dakika yapabileceğin bir egzersizle günde tansiyon ve kan şekerini dengeleyebileceğini, çene ve yüz kaslarını çalıştırabileceğini, kandaki, bütün vücudundaki kandaki oksijen miktarını arttırabileceğini, bir dakikalık egzersizle on dakikalık yürüme bandındaki yürüyüşe eşit bir egzersiz yapabileceğini, hastalıkları azaltıp, bağışıklığını güçlendirip, serotonin, oksitosin, endorfin gibi yararlı hormonları aktive edip mutlu hissedebileceğini, onları aktive ediyorsun. Çalış çalış serotonin. Tamam, antiparantez geçiyorum. Mutlu hissedebileceğini, hipofiz bezini güçlendirip stresi, stresi azaltabileceğini, diyaframını çalıştırıp yağ yakabileceğini biliyor muydun? Bu bir dakika bir egzersiz var. Bir dakikada bunların hepsini yapıyorsun. Bunların hepsini, hepsini bir dakikada. Bu ne?
Bu ne? K K H. Ha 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 ha. <laughs> Peki bunu nasıl yapacağız şimdi? Hadi gel birlikte yapalım. Hatta bunu mış gibi yapalım. Hocam sabah sabah ne kahkahası. Mış gibi yap sen. Sen gene yap. Ne olacak biliyor musun? Beyin hayal ve gerçeği ayırt edemediği için onu gerçek olarak algılayıp ve bu saydığım bütün her şeyi aktif edecek. Yine böyle başlayacaksın. Bundan daha iyi nasıl olur? Sen mış gibi yapsan da o bunu gerçek kabul ediyor. Hadi biz mış gibi yapalım. Gerçi sen bunu mış gibi yapmak yerine ACCESS Bars eğitimi alıp seans yapsan, alsan her gün, sonra benim gibi kikirik olursun. Sakın ha onu alma, tamam mı? <laughs> Gerçekten ACCESS Bars seansı alıp verdiğinde gülmen, daha fazla gülmen, daha fazla neşeli olman da garanti. Biz buradaki kahkahadan bunun bir sebebi olmasına gerek yok. Gerekçesi olmasına gerek yok. Sadece sen onu yap ve sonra olmaya geçiyorsun. Okey? Hadi bakalım ne yapıyoruz? Bu göbüşümüz var ya, göbüşümüzü balon gibi nefes alarak şişireceğiz. Bu diyafram nefesi oluyor. Dur ayaklarımı da şöyle bir yere koyayım. Göbüşümüzü nefes alırken bunu şişiriyoruz balon gibi. Balon şişireceğiz ve nefes verirken de bu sönecek. Karnımız böyle içine geçecek. Okey mi? Tamam mı? YouTube'dakiler. <laughs> Şimdi al nefes. Beraber alalım. Söndü mü? <laughs> Aldığından daha nefes vereceksin. Böyle birden balonu şişir. Sonra yavaşça balonu söndür. Hadi bakalım. Bir daha yapalım. Ben şöyle bir test. Hadi bakalım. <laughs> Ben şimdi başladım gibi. Şimdi nefesi alacağız. Verirken kahkaha atıyoruz. Tamam, nasıl istersen. Ben başka günler bunlarla ilgili teknikler de göstereceğim size. Bugün serbest kahkaha. Bugün free. <laughs> İstediğin gibi at. Hadi bakalım kahkaha zamanı. Al nefes. Dur ben de. <laughs> Verirken de kahkahayı patlat. Hadi bir daha al. <laughs> Cadı kahkahası bile olsun, bir şey olmaz. <laughs> <laughs> Hadi bir de şey yapalım ya, ben en çok sevdiğim Eser Hocam var. Eser Mutlu. Kahkaha Türkiye'deki temsilcisidir. Kahkaha yoga lideridir aynı zamanda. Ben de onda eğitim alacağım önümüzdeki haftalarda. Onun kahkahası var. Şöyle yapıyor. Bunu sağ, şimdi anaokulcular sağ, sağ solunu karıştırıyor ya. Sağ omzunu geriye atıyorsun ve böyle yaparken ha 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 diyorsun. Sol omzunu sol, <laughs> sağ sarımsak, soğan. Bunu geriye atarken de bu ha ha ya, bu ho ho. Bir de sonra ikisini birden geriye atıyoruz. Bunda da hi hi diyoruz, tamam mı? Hi hi hi. Hadi. Al nefes. Ha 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 ho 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 hi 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 hi. Ha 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 ho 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 hi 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 hi. Nefeslerini artık almayı öğrendin. Nefesini alıp verirken bunları yapıyorsun, tamam mı? Ha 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 ho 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 hi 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 ha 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 ho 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 hi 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 hi. Nota yap. Notanın bu kahkahalarınla, omuzlarınla kendi notanı oluştur. Kahkaha notanı. Aa, bunu sevdim ben, böyle yapalım bundan sonra. Herkes kendi şarkısını, kendi kahkaha şarkısını oluştursun. Hadi bakalım. Ha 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 ho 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 hi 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 ha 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 hi ha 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 ho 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 hi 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 ha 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 ho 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 hi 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 ho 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 ha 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 ho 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 hi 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 ha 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 ho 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 hi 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 hi. Ha ha ha. Şimdi ilk defa bu videonun burasına denk gelen biri diyecek bu kadın kim ne? Sen uy bize, uy bize. Boş ver. Bırak. Bırak o arkada neler varsa gel. Dün dünde kaldı cancağızım. Bugün sahiden de kahkahayla başlamak lazım. <laughs> Ho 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 ho. Hi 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 hi. Ho ho ho. Ha ha ha. Hi hi hi. Hi hi hi. Ho ho. Ho ho ho. Ha ha ha. Ha ha. Hi ho ho. Hi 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 hi. Ha ha ha. Bir süre sonra zaten kahkahanı artık gerçeğe dönüyor. Bu e, gerçek değil mi? Yani başta bir sebep yok, bir gerekçe yok, gülmeye başlıyorsun. Sonra gerçekten gülmeye başlıyorsun. Bunu biz bir dakika yapıyoruz. Bir saat değil abi, bir dakika. E bir saat yaparken neler oluyor? <laughs> Karın marın kalkıyor ondan sonra. Karnını eritiyorsun, nefes alıyorsun ya. Ha ha ha. Hi ho ho ho. Hi hi hi. Ha ha ha. Ho ho ho. Hi hi hi. <laughs> Ha ha ha, ho ho ho, hi hi hi. <laughs> Süpersiniz. Aldım enerjinizi. Yapan var mı? Yazın bakayım oraya. <laughs> Bunu yaptıktan sonra lütfen bana buraya mesajlara yazın. Neler oldu orada çok merak ediyorum. Ha ha ha, ho ho ho, hi hi hi, hi hi hi, ho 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 ho, ha ha ha, hi hi hi. <laughs> Geriye de hi hi hi. <laughs> Süper mi oldu? Harikasınız. Selam Fadimeciğim, selam. Ee, lütfen şu noktada parmaklarınızı çalıştırıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bu videoyu gülmesini, seninle birlikte gülmesini, kahkaha atmasını ve böylelikle o saydığım bir sürü katkıyı alıp etrafında sağlıklı ve mutlu insanlar olmasını seçiyorsan bu videoyu ne yapıyorsun? Onlara gönderiyorsun. Bu videoyu kaydediyorsun. Tamam mı? Ara ara gün içinde çaktırmadan ha ho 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 hi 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 ho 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 ha ha ha. Bir dakika hayır kendine. Kimse görmesin diyorsan git banyoda yap. <laughs> Tamam mı? Çünkü sen değerlisin tatlım, yakışıklım, bir denem. Çocuğum, annem, babam, emmim, dayım, <laughs> halam. Sen değerlisin, sen bir tanesin. Sen kendine bu katkıyı vermezsen kimse vermeyecek. O yüzden ne yapıyoruz? Kendimize her gün bir dakika ayırıyoruz. Evet. Bunu paylaştık. Okey. Sylvester'da ortalık karıştırmakla meşgul. Kalem attı yere oynuyor. Evet, bugünkü sorumuza gelelim. Bugünkü sorumuz ee, Kendin Ol Dünyayı Değiştir kitabını biliyor musun? Bilmiyorsan lütfen edin. Bizim ofiste de satışlar var ve her yerde var. Google Hazretlerine yaz, bulursun. Bulamazsan ben sana o konuda katkı olabilirim. Gönderebiliriz. Bu Access'in temel kitaplarından biridir. Buradan size bir araç okuyacağım direkt. Bu her sınıfta, ha, kendin ol sınıflarımız var yakında. Bu haftalarda yapacaktım, ilanı yaptım ama yetiştiremedim. Bakayım nerede? Burada yanımda mı? Evet, Kendin Ol çalışma kitabı. <laughs> Bu sınıfa gelenlere veriyoruz bunu. Kendin olmak. Bir kendin ol macerası. Bu bir macera.
Kendin olma macerasına kadar bu sınıfları da takip edin. Çok yakında veriyorum. Şimdi bugünkü sorumuz. Bunu bir hafta boyunca her gün farklı şekilde soracağız. Bugün de günlerden çarşamba. Perşembe. Aha bitmiş. Perşembe, cuma iki gün kalmış. Ben de zaman yok. O zaman tamam, bugün soracağız. Sonra devam ederiz pazartesiden itibaren. Bir hafta bu soruları soracağız. Evet. Eşin, sevgilin, partnerin, o kimse onun adını söylüyorsun. Nokta, nokta, nokta. Kim o? Söyle söyle. Ben duymuyorum. <laughs> Sevgilin, partnerin, aşkiton, karıcığın, kocacığın, kimse o, eşin, partnerin, onun adını söyle. Nokta, nokta, nokta ile olan ilişkimi her birimizin bir diğeri veya ilişkimiz hakkında geçmişten gelen, şimdiki zamandan veya gelecekte olan tüm yansıtmaları, beklentileri, ayrımları, redleri, yargıları yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Bu Access Consciousness temizleme cümlesidir. Bakayım. Kim gelmiş? YouTube'a da gelenler olmuş. Hoş geldiniz. Soruyu bir daha soruyoruz. Ve buraya yazacağım bilmeyenler için w w w nokta the clearing statement nokta com temizleme cümlesi, Access Consciousness temizleme cümlesi. Bu bir araçtır, alan açar. Oradaki tıkanıklık her ne varsa sizin partnerinizle, eşinizle ilişkinizdeki o sıkınıklığı geçmişten gelen, dünden gelen ve bugüne yüklediğiniz ve gelecekle ilgili tüm beklentileriniz her ne varsa onları temizler. Ve bugün sahiden de gerçekten de sil baştan başlayıp yeniden yaratma zamanı. Hadi bakalım. Tamam mı? Sahiden de şimdi kendin olma, kendini seçme, hayallerin ötesinde dünden daha büyük olma zamanı. Hadi başlayalım. Adı neyse partnerine, eşinin, sevgilin, nokta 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 ile olan ilişkimi her birimizin bir diğeri veya ilişkimiz hakkında geçmişten gelen, şimdiki zamandan veya gelecekte olan tüm yansıtmaları, beklentileri, ayrımları, yargıları, redleri yıkıp yaratımını iptal ediyorum.
Temizleme cümlesi. Pok pot da diyebilirsin kısaca ya da böyle uzunlu söyle. Yaz bir yere, ezberlersin zamanla. Karışık söyleyebilirsin ama eksik söyleme. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Ya da bunun kısası P O C pot da hepsini söylemiş kadar etkilidir. Ya da Sahide Hoca bir şeyler diyordu, oydu de okey çalışıyor. Evet, hadi güne bu soruyla başlayalım. Şimdi gerçekten yeni bir güne başlama zamanı. Başlayın. Çünkü ne oldu biliyor musun? Geçmiş yükünden, partnerini, partnerinle ikinizin arasındaki geçmiş yükten sıyrıldınız. Şimdi daha fazla gelecek olasılıklarını kucaklama zamanı. Kahkahaları da attık. Partnerimizle geçmişimizi de <laughs> alayını temizledik. Yeni bir güne başlama zamanı. Evet dostlar. Yarın akşam B D D farklı yürütülen iş sınıfı var. Ya da bu videoyu ne zaman izliyorsan senin için muhakkak bir sınıfımız var. İş ve para realiteni sıçratmayı seçiyorsan ya da hayatının temelini tümünden yeniden yapılandırmak istiyorsan FOUNDATİON sınıfları senin için, iş ve para için de farklı yürütülen iş B D D. Takipte kalın. Daha bir sürü atölyelerimiz, etkinliklerimiz var. Bize ulaş. Kolaylıkla kal, neşeyle kal, ihtişamla kal. Hafta içi her sabah bundan sonra SAHİDENDE Bilinçli Sabahlar'da birlikteyiz. Kahkahayla başlıyoruz. Hoşça kal. Evet. <laughs> Sırayla hoşça kal diyorum. Evet dostlar, sarıldım. Alan şimdi alan. Hoşça kal.